Ne oldu? Seni dinliyorum diye kendine kullanan telefon mu aldın? Dinlemiyorum ya. Vallahi dinlemiyorum yani.
Bizim seninle böyle yol ortasında herkesin görebileceği şekilde yan yana görülmemiz. Doğru mu?
Ne var? Komşunuz değil miyim? Şurada oturuyorum. Kahvem bitti. Kahve almaya geldim. Dul adamsın. Hoşlandım senden. Şaka yaptım şaka. Gül biraz. Allah Allah.
Ne istiyorsun?
Gitmemiz lazım.
E ben biraz zamana ihtiyacım var dedim ama.
Ne yapayım savcım? Bir gece bir gün bekledim. Bizim meslekte öyle kafa izni yok biliyorsun.
Ama gerçekten zamana ihtiyacım var benim.
Savcım, benden uzak durmak istiyorsun gibi düşünmeye başladım. Artık daha fazla üzme beni istersen. Zaten başka bir opsiyonun yok.
Sen beni niye yakında tutmaya çalışıyorsun?
Kendi başına kaldığın zaman seni sokaklardan yollardan topluyoruz çünkü. Başına iş açıyorsun. Yapacak bir şey yok. Ayrıca senin üvey oğlan top çevirmeye başladı gibi geliyor bana. Bizi eğiliyor sanki.
O plana uygun hareket ediyor.
Ama zamanı yok. Daha acele etmesi lazım. Devlet sabırsız. Ya işini bitirecek bir an evvel.
Ya da aldığım yere bırakırım diyorsun çocuğu.
Yani velisi olarak sen de böyle bir şey yaşamak istemezsin herhalde diye düşünüyorum. O yüzden daha fazla üzme beni. Gel gidelim.
Güzel tehdit ediyorsun ama en azından gülümseyerek tehdit ediyorsun. Bu da bir şey.
Severim.
Okey. Tamam gidelim.
Gelmişsin.
Boş vaktim vardı.
İyi, sevindim.
Bu araba
O araba. Hatırlıyorsun ha?
unutulmaz bir eşya.
Geçelim mi? Boğaz'ı özlemişsin ha.
Bu arabada en son yan yana oturduğumuzda gençtik.
Özlüyor musun o günleri?
Unuttuğum çok şey var.
Ben her şeyi hatırlıyorum.
Belki de bu hayatına mal olmuştur.
Sence bizi biliyor muydu?
Bilse bile bahanesi olmuştur.
Halil Sadi nerede? Selçuk hayatta mı?
Yeminle bilmiyorum. Dönmesini ister miydin? Tahmin etmiştim.
Özellikle bu arabayla geldin değil mi? Bana hatırlatmak istiyorsun.
Yani hatırlamak istemeseydim benim davetime icabet etmezdin. Ben seni buraya esasında teşekkür etmek için çağırdım. Yani bu üç yıl boyunca hayatta kaldıysak bunun bir sebebi de sensin. Yani beni arayıp da bazı şeylerden haberdar etmemiş olsaydın biz ne zaman nereye gideceğimizi hiçbir zaman bilemezdik.
Ülkenden uzakta ölmene içim razı gelmedi.
Aranmıyorum ben artık.
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar.
Ehliyetiniz ve ruhsatınız lütfen.
Aranmadığına emin misin?
İnin araçtan.
Ya biz Allah aşkına ne saçmalıyoruz ya. Of, iki bin ondan bugüne bütün organizelere tek tek bakacak mıyız biz ya?
Geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez savcım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne olur bak işim gücüm var. Ailemle yemek yiyeceğim.
Ya tamam Allah Allah ne var burada bu, bu da iş yani. Bırakma tek başıma işte. Birlikte döneriz. Açsan yemek söyle pideci lahmacun bir şey söyleyeyim sana.
Sen beni burada tutmaya çalışıyorsun, yanında tutmaya çalışıyorsun. Çok belli de.
Evet. Kendi başına kaldığında deli deli işler yapıyorsun çünkü.
Efendim? Buyurun Sare Akay ben. Hangi araç? Tamam. Geliyorum. Kalk gidiyoruz.
Gidiyor muyuz? Nereye?
Sürpriz. Evet Selim Savcı. Ben üç senedir peşindeyim bu yeşilin, biliyor musun? Üç yıl önce Halil Sadi'nin kaçırıldığı araç bu. Bunun içinde bir şey bulmak tabii şu anda şu şartlarda zor olabilir ama ben bütün imkanlarımı kullanacağım. Bu arabayı didik didik arayacağım. Bir toz zerresine kadar inceleyeceğim. Sana bir yerden tanıdık geliyor mu bu araba? Nasıl savcı?
Evet.
Nasıl?
Üç sene önce bu aracı ben kullanıyordum.